Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte annemin bana aldığı eşyaları açacağız. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ben bir tane açmıştım video çekmeden. Çekmiştim, olmadı, sildim. Açtığım şöyleydi ve yüklememiştim. Şöyle bir tane kolyeydi. Ben bu kolyeyi sevdim. Şimdi sıradakini açmakla kalmıştık. Sıradakinin ise böyle renkli bir tane ağaçtı. Şimdi şunun şu kısmını açıp geleyim. Açtık arkadaşlar. Şimdi çöpümüzü geri alalım. Yani atalım. Cidden çok ama çok güzel bir kolye bu. Ağaç var üzerinde, söylemişimdir ama renkli renkli, sanki sulu boyadan yapılmış. Şöyle. Bence arkadaşlar sıradakine geçelim. Ben bunu çok beğendim. Kaldıralım. Şunu şöyle koyalım bence. Ya da koymayalım. Şunu da koyalım. Şimdi sıradakine geçelim. Sıradaki ise bir tişört. Arkadaşlar kameranın durması için böyle bir yerde çekeceğim. Her neyse arkadaşlar, sandalyemde çekiyorum. Şurası masamın arka kısmı. Her neyse ben çekileyim çünkü bu şey bayağı büyük. Arkadaşlar ya, sinir oldum. Tamam. Şimdi getiriyorum arkadaşlar. İşte pullu bir tane tişört. Aa, tam istediğim tişört türlerinden. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum. Ben hemen görmeniz için yapacağım. Arkadaşlar bu arada az önce gene kamera düştü, durdurdum mu? O göründü mü bilmiyorum. Her neyse ben minişimizi alıp geliyorum. Bu sefer de yerde çekmeye karar verdim. Biliyorum çok karar değiştiriyorum ama olsun. <laughs> Hihihi. Her neyse. Minişimizi şöyle koyalım. Bu arada orada bir tane daha miniş var. Gel bakalım sen de katıl bizimle.
Bu muhteşem olur. Sen de mi geleceksin? Evet, ben de. Tamam, tam da en son sürprizde geldin. Her neyse, LPSN Pamuk TV galiba izin verdi. Evet, izin verdi. Her neyse, biz sıradaki sürprizimize geçelim artık. Sıradaki sürprizimiz böyle bir tane at arkadaşlar. Değişebiliyor. Şimdi hepsini böyle yapalım. Arkadaşlar, ben hepsini böyle yapıp geleyim. Arkadaşlar, hepsinin aşağı doğru olması bu şekilde. Şimdi inceleyelim. Şimdi şöyle pembe renkte saçı var. Galiba gölge mi var arkadaşlar? Evet, gölge varmış. Arkadaşlar, şu kısmı yok aslında. Olmuyor arkadaşlar. Güzel bir atmış. Arkadaşlar, ben bu böyle olan şeyleri de çok seviyorum. Ve bir de böyle birazcık alttan kalmış o türü de çok seviyorum. Benim sevdiğim türlerle yapılmış yani. Şimdi sıradaki şeye bakalım. Arkadaşlar, az önce sıradaki şey dedim. Sıradaki şey dediğim yani diğer değişimi demek istedim. Diğeri de sadece böyle gümüş renginde bir at. Hoppa, geri döndü. Cidden çok güzel bir tişörtmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bitirişi yapmaya geçelim. Mavili, haydi. İşte geldim. Hoş geldin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videomuzda herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.